AK Parti Sivas İl Gençlik Kolları Başkanlığı 20 Ocak 2013 Pazar günü düzenleyeceği muhteşem bir mevlid programıyla birbirinden ünlü isimleri Sivas halkıyla bir araya getirecek. Programda Peygamber Efendimizin hayatını, ona atfedilen şiirlerini ve onun mübarek şerefli hayatını şiirsel bir üslupla anlatan Dursun Ali Erzincanlı.
Alemler yaratıldı hürmetine efendim. Melek, insan hayrandır sünnetine efendim.
Daha önce Sivaslılarla buluşma fırsatı bulamamış, sohbetleri ve verdiği bilgilerle Türk halkının gönlünü fetheden hemşerimiz Mustafa Karataş Hoca.
Peygamberin arkadaşları yün elbise giyerlerdi. Daha doğrusu elbise demeye de bugün için belki çok zorlanırız. Elbise değil. Hani keçe derler ya, keçeden giysileri vardı.
Kendine has üslubuyla ekranların beğenilen ismi Alican Salman.
Güllerin, güllerin, güllerin efendisi.
20 Ocak 2013 Pazar günü saat 18:30'da 4 Eylül Kapalı Spor Salonu'nda semazen gösterisi ve sürpriz etkinliklerle düzenlenecek mevlid programına tüm Sivas halkı davetlidir. Programa giriş ücretsizdir.